Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yavrularıma öğlene şey yapıyorum, katmer yapıyorum. Evet, burada da şey yapıyorum. Burada bir taraftan açıyorum, bir taraftan şey yapıyorum, yağlıyorum, birden pişiriyorum. Çok acıkmışlar. Bunlara katmer yapıyorum. Geçen gün mayasız yapmıştım katmerimi. Bugün maya koydum şöyle bir tatlı kaşığı. Bir bardak süt koydum, bir bardak su koydum. Bir tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz attım. Güzel yumuşak bir hamur yoğurdum. Ama mayalanmadan yapıyorum. Mayalanmasını beklemiyorum. İyice bezeliyorum. Bezelerim dinlendikten sonra güzelce açıyorum. Böyle yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Buyurun size de yapayım arkadaşlarım. Gün arkadaşlarım, beni izliyorsanız size de yapayım. Bugün buyurun gelin. Güzelce yiyelim. Sevgi ve selamlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.